Asal çarpan algoritmasını hatırlayalım. Ne yapıyorduk? Asal sayılara bölerek gidiyorduk. Asal sayılarımız iki, üç, beş, yedi sadece kendisine bölünen sayılara deniyordu. En küçüğe bölerek başlıyorduk. ikiye bölerim doksan. doksan devam ediyorum. ikiye bölerim kırk beş. kırk beş ikiye bölünmez. O zaman geçiyorum. üçe bölerim on beş. on beş üçe bölerim beş. beş üçe bölünmez. Bir sonraki beşe bölerim bir. biri bulduk mu işlem tamamdı. Asal çarpanlarına ne yaptık? Ayırmış olduk. Demek ki yüz seksen eşittir iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş. Mesela bize asal çarpanları nedir diye sorsaydı ne görüyoruz? iki var, üç var ve beş var diyecektik. Peki bu asal çarpanlarının üslü olarak yazılımı sorsaydı ikiden kaç tane var? iki. iki üzeri iki. üçten kaç tane var? iki tane. üç üzeri iki. beşten de bir tane var. beş üzeri bir diyecek. Bize sadece şu üsttekini soruyor ama biz hepsini bulduk.